Kazakistan'ın başkenti Astana'da bulunan Avrasya Milli Üniversitesi'nde Türkçe sınıfı açıldı değerli izleyenler. Sınıfta sadece Türkoloji bölümü değil, Türkçe'ye ilgi duyan öğrenciler de eğitim alacak.
Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı Avrasya Milli Üniversitesi'nde Türkçe sınıfı açtı. Sınıfın açılış törenine Türkiye'nin Astana Büyükelçisi Mustafa Kapucu, üniversite yönetimi, öğretim üyeleri ve öğrenciler katıldı. Üniversite Rektörü Yerlan Sıdıkov, Türkçe sınıfın açılmasından büyük memnuniyet duyduğunu ifade ederek Türkiye'ye ve TİKA'ya teşekkür etti.
Bugün bizim üniversitemizde çok ilginç bir programa düzenledik. Bizim yeni odamız, yeni sınıfımız açılmış oldu. Bundan çok memnunuz, mutluyuz. Umarım bu yeni sınıfta derslerimizi daha ilginç şekilde devam edebiliriz.
Etkinlikte Türkoloji öğrencileri tarafından misafirler için konser programı düzenlendi. TİKA Kazakistan Koordinatörü Hikmet Özdenoğlu, Türkçe sınıfların ülkenin önde gelen diğer üniversitelerinde de açılacağını kaydetti.
TİKA olarak biz Kazakistan'da Türkçenin yaygınlaştırmasına gerçekten önem veriyoruz. Bu şu anda dördüncü Türkçe sınıfımız. Yaklaşık yirmi beş bin öğrencisi olan bu üniversitede Türkçe'ye büyük rağbet var. Biz de bu rağbeti gördük, gördük ve talebi karşılamak için bu sınıfımızı faaliyete geçirdik.
Modern teknoloji ve kitaplarla donatılan sınıfta üniversite öğrencileriyle birlikte Türkçe'ye ilgi duyanlar dil öğrenecek.